Bir.
Guiding Light ışık olarak geçiyor mu? Anam ama iki kere geldi arka.
Ya.
Flashlight'ım var.
Anam. Hep geliyor, hep geliyor, hep geliyor.
Bu nasıl?
Ben nasıl gözüküyorum sen?
Rica ederim.
Birisi Guiding Light oldu ama flashlight dedi.
<laughs> Ben. Geliyor.
Evet.
Efe'nin tansiyonu düştü.
Dolap yok.
Lan değil.
Aa!
Ben az önce
Attım.
Ananı papatya tarlalarında seviyor sevmiyor, orospu değil, seviyor sevmiyor, fallarıyla sikeyim.
Hem de sen yatağın dibinde duruyordun.
Ben yanlışlıkla yatağın altına girdim.
Bu da mı fake?
Yok.
Komik bir şey söyleyeyim. Ne haber ya? Aa, bye bye. Bye bye.
Senin küçük kardeşini alır elektrik direğine bağlar moruk. Ne mutlu Türk'üm, yaşasın Türkiye, ben Türk'üm, Türk doğdum diyene kadar sikerim. Amına koydumun minik militanı seni.
Ambush, ambush, ambush.
Olabilir.
Bu. Değil.
En azından Screech değil.
En azından Timothy değil.
Oldu lan.
<laughs> Bak.
Sol. Sen hangisi doğru?
Yo,
Bu kesin doğru.
Aynen.
Lan oğlum jumpscare attı.
Jumpscare lan ne oldu? Kim jumpscare yedi?
Oğlum giremiyorum. Oyuna kaldım böyle.
Emre bana jumpscare attı.
Emre jumpscare atıyor.
Abi doğruda Emre'yi ekleyelim ya. Ya ben
Hake vs Noob. Noob vs. O gerçek mi lan?
Geliyor. Oğlum. Geliyor.
Yok, Ne? Oha!
Nom nom nom.